Arkadaşlar merhaba, ben Arif. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda sizlere S R C sınavları hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Son dönemde en çok gelen sorulardan birisi S R C sınavlarında nasıl görev alabilirim? S R C sınavlarında görev almak için hangi belgelere sahip olmam lazım sorularıydı. Bu videoda size bunları açıklamaya çalışacağım. Öncelikle S R C nedir? Ne anlama gelmektedir? Buna bakalım. üç çeşit özel mesleki yeterlilik sertifikası sınıfları ve türleri bulunmaktadır. S R C bunlardan bir tanesidir. Ancak isim olarak çok yaygın olduğu için hepsi için S R C kavramı kullanılıyor. Özel mesleki yeterlilik sertifikası sınıfları ve türlerine bakalım. Ü D Y üst düzey yönetici sertifikası, O D Y orta düzey yönetici sertifikası, S R C ise sürücü sertifikası olarak geçmektedir. S R C sertifikasına sahip olan öğretmenler bu sınavların hepsinde görev alabilir. Bu sınavlar zaten aynı anda yapılmaktadır. Burada şuna dikkat edelim. Bizim aslında S R C belgemiz olmuyor. Biz bu belgeleri vermek için yapılacak olan sınavlarda görev alabiliyoruz. Bu belgeleri almak isteyen kişiler bu belgeleri veren kurslara başvuruyorlar. Kurslardan, eğitimden geçtikten sonra sınava tabi tutulacaklar. Bizler ise bu sınavlarda görev alacak kişileriz. Ü D Y, O D Y için teorik sınav yapılır. S R C için hem teorik hem uygulama sınavı yapılır. Üst düzey yöneticilik, orta düzey yöneticilik ve S R C için aynı anda teorik sınav yapılır. Adaylara kırk soru sorulur. Soruların puanlamaları iki buçuk puandır. Teorik sınavdan yetmiş puan ve üzeri alanlar geçmiş sayılır. yetmiş puan altında alanlarsa sınavdan kalırlar. yetmiş ve üzeri puan alan adaylar S R C için uygulama sınavına alınırlar. Ü D Y ve O D Y için uygulama sınavı yapılmaz. Ü D Y ve O D Y için sınava girenler teorik sınavdan yetmiş ve üzeri alırlarsa zaten başarılı sayılırlar. Üstte belirtilen hangi alandan sınava giriyorlarsa bunların belgesini almaya hak kazanırlar. S R C için uygulama sınavı teorik sınavla aynı gün yapılır. Ben şu anda videonun sağ üst köşesine bu konuyla ilgili bir detaylı açıklama videosunun linkini bırakıyorum. Oradan yapacağınız, görev alacağınız S R C, Ü D Y, O D Y sınavlarında neler yapmanız gerektiğini animasyonla videoda görebilirsiniz. Onu muhakkak izleyin. Şimdi S R C sınavlarında görev almak isteyen öğretmenler neye göre nasıl belirlenir diye çok soru geliyor. S R C sınavlarında kimlere görev veriliyor? Bununla ilgili Özel Öğretim Kurumları Genel Müdürlüğü'nün yirmi yedi on iki iki bin on dokuz tarihinde bütün İl Milli Eğitim Müdürlüklerine, valiliklere gönderdiği bir yazı var. S R C sınavı komisyon görevlendirmesi adı altında. Bakanlık şöyle bir ifade kullanmış. Yukarıda yapılan açıklamalar doğrultusunda iliniz ilçenizde yapılan Özel Ulaştırma Hizmetleri Mesleki Eğitim Geliştirme Kursu S R C teorik ve uygulama sınavlarında görev almak isteyenlerin resmi okullara duyuru yapılarak belirlenmesi, komisyonların Sınavda görev almak isteyen yönetici ve öğretmenler arasından sıra takip edilerek eşit şekilde oluşturulması konusunda gerekli hassasiyetin gösterilmesini rica ederim diye bir yazısı var. Ancak bazı illerde, ilçelerde hala kayırmacılık yapıldığı, belli başlı kişilere görev verildiği yönünde öğretmen arkadaşlardan soru öğretmenim Instagram sayfamıza bilgi geliyor, mesaj geliyor. Bu konuda bakanlığın göstermiş olduğum resmi yazısı var. Sıra takip sistemi ile eşit şekilde, adaletli bir şekilde görev verilmesi gerekiyor. Eğer eşit ve adaletli bir sistem yoksa görev yaptığınız yerde bunu dilekçeyle dile getirebilirsiniz. Gerektiği zaman da şikayet dahi edebilirsiniz, eminseniz bu konuda. Şimdi S R C sınavında görev almak için öğretmen olmanız, yönetici olmanız yeterli. Herhangi bir ekstra belli bir süre ehliyete sahip olmanız gerekmiyor. Bu bir M T S K sınavı değil. Bunu belirteyim. Bu S R C sınavı, yani Özel Mesleki Yeterlilik Sertifikası sınıfları ve türlerine ait bir sınav çeşidi. Özel Mesleki Yeterlilik Sertifikası sınıfları ve türlerine sahip olmak isteyen adayların girdikleri bir sınav. Sizler de bu sınavlarda görev almak için başvuru yapmanız gerekiyor. Bu başvuruları nasıl yaparsınız? S R C sınavlarına görev almak için elinizde olması gereken belgeye nasıl sahip olursunuz? Bunu anlatmak istiyorum şimdi de. Öncelikle kişisel bilgilerinizi kullanarak MEBBİS'e giriş yapıyoruz. MEBBİS'e giriş yaptıktan sonra sol tarafta Hizmet İçi Eğitim Modülü yazan kısma tıklıyoruz. Hizmet içi eğitim modülüne tıkladıktan sonra kursiyer işlemleri, kursiyer işlemlerin altında faaliyet başvuru kısmına tıklıyoruz. Faaliyet başvuru işlemine tıkladıktan sonra hemen aşağıda faaliyet arama kriterleri yazan yerde burada iki bin yirmi iki Merkezi Bakanlık, Sorumlu Birim Öğretmen Yetiştirme ve Geliştirme Genel Müdürlüğü, Uzaktan Eğitim, başvurabileceklerim seçeneklerine tıklayıp listele diyoruz. Faaliyetleri listelediğimiz zaman önümüze başvuru yapabileceğimiz çok sayıda kurs ve seminer geliyor. Burada S R C kursunu bulmamız lazım. Bakın burada Özel Ulaştırma Hizmetleri Mesleki Eğitim Geliştirme Teorik ve Uygulama Sınav Sorumlusu Semineri kursu var. yirmi dokuz Mart tarihinde başlayacak, otuz bir Mart tarihinde sona erecek bir seminer programı. Merkezi son başvuru tarihi de yirmi beş Mart iki bin yirmi iki. Buna tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra bu üst kısımda sizin bilgileriniz gelecek. Orta kısımda faaliyet hakkında bilgiler var. Öğretmen Yetiştirme Geliştirme Genel Müdürlüğü düzenliyor. Katılacak sayısı on bin. Son başvuru tarihi yirmi beş Mart iki bin yirmi iki. Sağ tarafa bakıyoruz. Kısıtlamalar var. Ünvan sözleşmeli öğretmen, öğretmen. Yani buna öğretmenler başvuru yapabiliyor. Hemen aşağı inelim. Başvuru yapmak için buradaki kaydet butonuna basmamız yeterli. Kaydet butonuna bastıktan sonra başvurumuz alınacak. Ben buna kaydet desem de benim başvurumu almayacak. Çünkü ben zaten Bu sertifikayı daha önceden almıştım. Ben yine de kaydet butonuna bir basayım. Başvurunuzu onaylıyor musunuz diye bir uyarı geliyor yukarıda. Tamam diyorum. Dikkat! Aşağıdaki nedenlerden dolayı başvuru yapamazsınız. Numaralı faaliyet ile aynı eğitim programına daha önceden katıldınız diyor. Evet, daha önceden katılmıştım ben. Bu yüzden başvuru yapamıyorum. Siz de bu uyarı vermeyecek, başvurunuz kaydedilmiş olacak. Şuradaki dört maddelik istatistik verisine bakalım. Kurumunuzdan yapılan başvuru sayısı, bu görev yaptığınız okul ya da eğitim kurumu hangisi ise oradan yapılan başvuru var mı yok mu diye gösteriyor. Benim okulumda başvuru yok. Çünkü benim okulumdaki görev yapan öğretmenlerin çoğu bu sertifikayı daha önceden almıştı. İlçenizden yapılan başvuru sayısı, görev yaptığım ilçeden kırk yedi öğretmen başvuru yapmış. Görev yaptığım ilden elli üç öğretmen başvuru yapmış. Toplam başvuru sayısı da Türkiye geneli on yedi bin altı yüz otuz bir başvuru var. Ben bu kursun başvuru duyurusunu Soru Öğretmenim Instagram sayfasından ve Soru Öğretmenim Telegram kanalından anında öğretmen takipçilerimle paylaşmıştım. O dönem başvuru sayısı üç yüz civarıydı. Duyuru yaptıktan sonra dakikalar içerisinde iki bin lira yaklaştı ve birkaç gün içerisinde de on yedi bin altı yüz otuz bir sayısına ulaştı. Katılacak sayı on bin, toplam başvuru sayısı on yedi bin altı yüz otuz bir. Başvuruların bitmesine daha beş gün var. Bugün günlerden yirmi Mart iki bin yirmi iki. Son başvuru tarihimiz de yirmi beş Mart iki bin yirmi iki. Milli Eğitim Bakanlığı ne yapacak? Büyük bir ihtimal kontenjan sayısında artışa gidecek. Kontenjan sayısında artışa giderse bu sorun kalmayacaktır. Kontenjan sayısında artışa gitmezse başvurular nasıl, neye göre belirlenecektir? Bunun için de hizmet içi eğitim yönetmeliğine bakmamız gerekiyor. Hemen şimdi o yönetmeliğe bir bakalım. on bir Mart iki bin yirmi iki Cuma günü resmi gazetede yayınlanan otuz bir bin yedi yüz yetmiş beş sayılı Milli Eğitim Bakanlığı personeli Hizmet içi eğitim yönetmeliğine bakmamız lazım bunun için. beşinci bölüm hizmet içi eğitim faaliyetlerine katılma, sınavlar, değerlendirme, belgelendirme başlıklı, hizmet içi eğitim faaliyetlerine katılma yan başlıklı madde yirmi bir. Hizmet içi eğitim faaliyetlerine katılacaklar, personelin eğitim ihtiyacı ve talebi, programın özellikleri ve eğitim amacı dikkate alınarak oluşturulacak başvuru kriterleri doğrultusunda merkezde ilgili genel müdürlükçe, mahallinde ise İl Milli Eğitim Müdürlükçe belirlenir diye bir maddemiz var burada. Bu madde ucu açık bir madde. Neye göre belirlenecek, nasıl belirlenecek? Bu kriterler burada belirtildiği gibi genel müdürlük ve İl Milli Eğitim Müdürlüklerince belirlenir diyor. S R C görevi merkezi bir faaliyet olduğundan dolayı genel müdürlük, hangi genel müdürlük belirleyecek? O da burada yazan Öğretmen Yetiştirme ve Geliştirme Genel Müdürlüğü tarafından belirlenecek. Başvurunuz onaylanırsa hizmet içi eğitim faaliyetine katılmanız zorunludur. Katılmanız gerekmektedir. Bilginiz olsun. Başvurunuz onaylandığı zaman size bir mesaj gelecek ya da bir bildirim gelecek. Bunu takip etmeniz lazım. Başvurunuz onaylandıktan sonra kursa nereden dahil olacaksınız? MEBBİS modülüne giriyorsunuz. MEBBİS giriş yaptıktan sonra sol tarafta E B A yazan yere tıklıyoruz.
E B A'ya giriş yaptıktan sonra sol menüde Mesleki Gelişim sekmesine tıklıyoruz. Mesleki Gelişim sekmesine tıkladıktan sonra alt tarafta açılan menülerden Kurslarım Derslerim kısmına tıklıyoruz. Kurslarım Derslerim kısmında şu anda güncel bir kurs yok. S R C kursu onaylandığı zaman burada yer alacak. Benim geçmiş kurslar ve derslerimde S R C'yi hemen bulalım. Bakın burada özel ulaştırma hizmetleri, mesleki eğitim ve geliştirme S R C teorik kurs olarak kursu tamamladınız yazıyor. Ben buna tıklayayım şu anda. Ben yirmi sekiz Haziran yirmi dokuz Haziran tarihlerinde almışım bu kursu. İçerik tamamlamam yüzde yüz. Bu kursun başarılı sayılması için içerik tamamlamanız yüzde seksen olmalı. Bunu lütfen unutmayın, yoksa başarısız sayılırsınız. Bu faaliyetin amacı yazıyor burada. Kursun hedefleri yazıyor. Kursa kimler katılmalı? Bilgileri yer alıyor. Kurs hakkında sekmesinin hemen yanındaki kurs içeriği sekmesine tıklıyorum. Burada bölümler ve süreleri var. O dokuz dakika, yirmi beş dakika, yirmi dört dakika şeklinde kurs süreleri var. Kurs grubu sekmesine tıklarsanız sizle beraber o kursu alacak kişilerin yazışmalarını görebilirsiniz. Burada içeriği tamamladınız, yüzde yüz oldu. Kursu başarıyla tamamladınız. Peki sonra ne yapacaksınız? MEBBİS Hizmet İçi Eğitim modülüne geliyoruz. Kursiyer işlemlerine tıklıyoruz. Faaliyet değerlendirmeye basıyoruz. Faaliyet değerlendirmeye bastıktan sonra bakın burada değerlendirme bekleyen faaliyet bulunmamaktadır yazıyor. Siz S R C seminerini tamamladıktan yaklaşık bir hafta sonra buraya S R C seminerinin olduğu faaliyet düşecek. Siz burada faaliyet değerlendirmeyi yapmanız gerekmektedir. Faaliyet değerlendirmeyi yapmazsanız bu kurs sertifikaya dönüşmez. Faaliyet değerlendirmeyi yaptınız. Daha sonra sol tarafta e-sertifika sekmesine basıyorsunuz. Burada e-sertifikası olan kursları, seminerleri görebilirsiniz. Buradan S R C'yi buluyorum. Bakın burada klasör sekmesine tıklıyorum. Klasör sekmesine tıkladıktan sonra burada faaliyet bilgileri yazıyor. Sayfanın yukarısına çıkıp rapor al sekmesine tıklıyorum. Açılan pencerede sorun yaşamamak için öncelikle şuradaki H T M L gösterici yazan yeri P D F gösterici yapıyorum. P D F gösterici yaptıktan sonra e-sertifika seminer iki bin yirmi bir ve sonrasını seçmeniz lazım. Çünkü bu alacağınız sertifika S R C sertifikası iki bin yirmi iki yılına ait olduğu için iki bin yirmi bir ve sonrasını seçmeniz lazım. Kurs olsaydı üstteki e-sertifika kurs iki bin yirmi bir ve sonrası, eğer daha önceden aldıysanız seminerse bu sekmeyi, kurssa bu sekmeyi tıklamanız lazım.
E-sertifika seminer iki bin yirmi bir ve sonrasına tıklıyorum. Gelen ekranda benim seminer sertifikam geldi. Bu P D F dosyasını hemen şurada indir sekmesine basarak bilgisayarımıza indiriyoruz. S R C sertifikasını bilgisayarımıza indirdik. Şimdi dilekçe yazarak sertifikamızı okula vermemiz lazım. Okul dilekçemizi ve sertifikamızı bağlı olduğunuz Milli Eğitim Müdürlüğü'nün özel öğretim şubesine göndermesi gerekiyor. Özel öğretim şubesi de yapılacak S R C sınavlarında sizi sıraya koyması gerekiyor. Sertifikayı düzenleyen birim Öğretmen Yetiştirme Genel Müdürlüğü, ancak sınavları uygulayan birim Özel Öğretim Şubesidir. Bunu lütfen unutmayınız. Hemen ben bir örnek dilekçe yazayım. Okulumuzun başlığını yazdık. Atatürk İlkokulu Müdürlüğü'ne. Nerede olsun bu okul? İzmir'de. Kadroluysanız kadrolu, sözleşmeliyseniz sözleşmeli yazın. Türkçe öğretmen olarak görev yapmaktayım. Buraya branşınızı yazıyorsunuz. Ben bu videoyu çekerken yirmi dokuz Mart otuz bir Mart tarihleri arasında bir kurs vardı, seminer vardı. O yüzden bu tarihleri yazdım. Daha sonradan düzenlenecek kurslar için tarihleri değiştirmeniz lazım. Bu MEBBİS'te yazan seminerin tam adı. Siz de dilekçenizi oradan kopyala yapıştır yapabilirsiniz. Sorumlusu seminerini başarıyla tamamladım. İlimizde yapılacak özel mesleki yeterlilik sınavlarında S R C teorik ve uygulama sınavlarında görev almak istiyorum. Bu hususta gereğini bilgilerinizi arz ederim dedim. Ve tarihimi attım. Bu kursun otuz bir Mart tarihinde bitecek bu kurs. Yaklaşık bir hafta sonra faaliyet değerlendirme yapılıp e-sertifika almış olsanız benim tahminime göre on bir Nisan'da dilekçenizi verebilirsiniz. Buraya adımızı, soyadımızı, branşımızı yazdık. Sol tarafa T C numaramızı, telefon numaramızı yazdık. Ekte seminer sertifikası olarak P D F olarak indirdiğimiz seminer belgemizin seminer sertifikamızı okula veriyoruz. Bundan sonra yapılacak işlem, okulunuz dilekçenizi alacak, sertifikanızı alacak, Milli Eğitim'e gönderecek. Milli Eğitim'de gerekli sınav zamanlarında, S R C sınav zamanlarında sizlere bilgi verecek. Bazı il ve ilçelerde merkezi bir sistem varmış. Bu yönde Sor Öğretmenim Instagram sayfasından arkadaşlar bana dönüş yaptılar. Oradan aylık olarak doldurulması gereken bir link yolluyorlarmış okullara. Linke tıklayarak oradan görev isteniyormuş. Bunları lütfen takip edin. Her il ve ilçenin uygulaması farklı olabilir. Ama bu dilekçeyi yazıp sertifikanızı dilekçenizin ekine koyup okula vermeyi unutmayın. Milli Eğitim sizin görev isteyip istemeyeceğini bilemez. Siz bu görevi talep etmeniz lazım. Peki görev çıktı. Size dediler şu tarihte sınav görevim var. Sınav görevine giriş belgeni Al gel. Sınavda görevli olduğunuza dair sınav giriş belgesini nereden alacaksınız? Bunun için MEBBİS'e giriş yapıyoruz. MEBBİS'e giriş yaptık. Sol tarafta sınav işlemleri modülüne tıklıyoruz. Sınav işlemleri modülüne tıkladıktan sonra M T S K işlemlerine tıklıyoruz. M T S K işlemlerine tıkladığımız zaman altta sekmeler açılıyor. En altta Sınav Yürütme Komisyonu yazan yere tıklıyoruz. Sınav Yürütme Komisyonu yazan yere tıklayınca gördüğünüz gibi burada S R C Sınav Değerlendirme Komisyonu görev kartı çıkıyor. Görev kartına tıklayalım. Görev kartına tıkladığınız zaman sizin sınav tarihiniz, yani görev tarihiniz, toplantı adresiniz, toplantı saatiniz gibi bilgilerinizin yer aldığı bir görevli kartı ekrana geliyor. Bu kartın şu alt taraftaki küçük olan kısmını kesip yakanıza takmanız lazım. Bilginiz olsun. Bu videoda size S R C sınavlarında nasıl görev alınır, görev almak için neler yapmanız lazım, S R C sınavlarında görev alabilmek için almanız gereken sertifikanın ne olduğunu, bu sertifikaya nereden ulaşabileceğinizi, nasıl başvuru yapabileceğinizi anlattım. Soru Öğretmenim Instagram sayfasından sorularınızı yöneltebilirsiniz. Kanala abone olup videoları beğenebilirsiniz. Yorum kısmından sorularınızı yöneltebilirsiniz. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.